Merhaba arkadaşlar, ben Paraflash Market'ten Bora Ersavas. Bugün size tanıtacağım ürün Serfoto'nun Türkiye distribütörlüğünde satılan visico dört. Visico dört, altı bin miliamper gücündeki piliyle size dış mekanlarda yaklaşık altı yüz ila yedi yüz arası bir çekim imkanı sunmakta. Visico firması bu üründe L C D ekran kullanarak kullanımı son derece kolaya indirgemiş. Bowens uyumlu aksesuarları kullanabileceğiniz visico dört, isterseniz opsiyonel olarak satın alabileceğiniz uzaktan kumandalı triggerlar, isterseniz elinizde bulunan mevcut triggerlarla çalışmakta. bir bölü sekiz bin hızda yüksek enstantaneye sahip fotoğrafları tam güçte visico dört ile çekebilirsiniz. Visico dördün altı bin amperlik aküsü ürün üzerinden kolayca çıkarıldıktan sonra, e, ürün üzerine bağlı kalmadan şarj edilebilir. Aynı zamanda ambalajında gelen araç kiti ile beraber dış mekanlarda araçlarınızda da şarj edebilirsiniz. Sadece iki buçuk kiloluk ağırlığıyla bizleri şaşırtan visico dört, isterseniz ışık ayağının üzerine monte edilebilen, isterseniz de elde taşınabilen aparatı ile çok kullanışlı. Serfoto firması kullanmaya başladığınızda vazgeçemeyeceğiniz bir ürünü sizlerle buluşturuyor. İyi günler.